Gençler merhabalar. İkinci videoyla karşınızdayız. İlk soruyu benden önce kendiniz çözüp deneyebilirsiniz. Çözdüğünüzü varsayarak ben çözüme geçiyorum. Şimdi bize gene bir tane ikinci dereceden bir ifade vermiş. Burada kökler ile alakalı öncüller vererek kökler hakkında yorum istemiş. Katsayılarla alakalı öncüller vererek yorum istemiş. Şimdi birinci öncüle baktığımız zaman bir kere ben köklerin yorumunu nereden yapıyordum? Delta'dan yapıyordum. Delta dediğim ifade b'nin karesi eksi 4ac geldi. Yorumlayalım burada. Şimdi b'nin karesi dediğimiz ifade kesinlikle sıfırdan büyük eşit olacak. Neden hocam öyle olacak? Çünkü herhangi bir reel sayının karesi ya sıfıra eşit olur ya da sıfırdan büyük olur. O zaman burası sıfırdan büyük eşit. Sonra A ile C'nin çarpımını ya sıfıra eşit vermiş ya da negatif olarak vermiş. Ben A ile C'yi sıfır kabul etsem, A ile C'nin çarpımını eksi 4AC'yi kontrol etmem gerekiyor ya. A ile C sıfır olsa burası sıfır olacak. Ya da gençler A ile C'yi ben negatif olarak alsam negatifle negatifin çarpımı pozitif gelecek. Demek ki şuradaki maviye boyadığım yerde neymiş? Sıfırdan büyük eşitmiş. Şimdi iki tane sıfırdan büyük eşit sayı arasında ben işlem yapıyorum. Burada toplama işlemi yapacağım. Niye? Buradaki eksi gitti zaten. Ben mavinin kesinlikle sıfırdan büyük eşit olduğunu biliyorum. Buranın da sıfırdan büyük eşit olduğunu biliyorum. İki tane sıfırdan büyük eşit sayıyı toplarsam ya sıfır elde ederim ya da pozitif bir sayı elde ederim. O zaman ne geldi? Birinci öncülde delta sıfır olabiliyormuş ya da delta pozitif oluyormuş. Peki delta sıfırdan büyük olduğu zaman iki tane kök var mıydı reel? Vardı. Hatta bu kökler birbirinin aynısıydı. O zaman delta'nın sıfırdan sıfıra eşit olması ilk öncül için sıkıntı çıkarmıyor. Delta sıfırdan büyük olursa, pozitif olursa zaten gene birbirinden farklı iki tane reel kök vardı. Demek ki birinci öncül kesinlikle doğruymuş. Burada asıl yorumlamanız gereken ikinci öncüldü. Gelin beraber yorumlayalım. Şimdi şöyle bakalım. İkinci öncüle geçtiğim zaman gene yazdım. Delta eşittir b'nin karesi eksi 4ac geldi. Güzel. A ile C'nin çarpımı bana sıfırdan büyük vermiş. O zaman gençler şuradaki ifademiz ne gelecek? Eksi 4ac. A ile C'nin çarpımı pozitif olduğu için buradaki ifadenin tamamı negatif olarak gelecek. Tamam, çok güzel, herhangi bir sıkıntı yok. Ve de demiş ki aynı zamanda B'nin 4'te 1 AC'den büyük. B bölü 4 büyüktür AC'den. Bunu bu tarafa attığım zaman B dediğim ifade 4AC'den büyükmüş. Şimdi AC'miz pozitif olduğu için 4AC'miz de pozitif oldu. O zaman B dediğimiz ifade de kesinlikle pozitif. O zaman gençler B'nin karesi de kesinlikle pozitif mi geldi?
Şimdi benim elimde bir tane pozitif sayı var, bir tane negatif sayı var. Bu işlemin sonucu ne olabilir? Pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Hocam pozitif ve negatif olduğu duruma birer tane örnek verelim. Hemen verelim bakın. Şöyle diyelim gençler şimdi. A ile C'nin çarpımını ben 1 olarak seçsem. O zaman ne oldu? B 4AC'den büyüktü. B 4'ten büyük geldi. Mesela B'yi 5 olarak seçelim. Bakın delta'yı hemen bakalım. Delta dediğimiz ifade B kare eksi 4AC idi. B'miz 5 olursa 25. A ile C'nin çarpımında 1 seçmiştik. O zaman buradaki ifade de eksi 4 çarpı 1'den eksi 4 olacak. Çıkarttığım zaman 21, delta sıfırdan büyük geldi. Yani burası için herhangi bir sıkıntı var mı? Herhangi bir sıkıntı yok burası için. Peki delta'nın sıfırdan küçük olduğu durumu nasıl elde edeceğim? Hocam pozitif durumu elde ettik. Orada da şöyle yapsak gençler. Gene neydi? B dediğimiz ifade 4AC'den büyüktü. Şimdi bakın burada AC'yi 1 bölü 12 olarak seçebiliyorum. Seçebilir miyim? Seçebilirim. Çünkü illaki tam sayı olacak diye bir şey yok. A ve C'nin reel sayı olduğunu bana sorunun en başında söylemişti. O zaman gençler 1 bölü 12 seçersem 4AC dediğim ifade 1 bölü 12 ile 4'ü çarparsam 1 bölü 3 mü geldi? B dediğim ifade 1 bölü 3'ten büyükmüş. 1 bölü 3'ten büyükse mesela 1 bölü 2'yi seçeyim ben. Şimdi delta'yı hesaplayalım. B'nin karesi eksi 4AC. B dediğim 1 bölü 2 idi. 1 bölü 2'nin karesini aldım 1 bölü 4. 4AC'yi de bakın 1 bölü 3 olarak bulmuştuk. Eksi 1 bölü 3. Paydaları eşitledim hocam. 3 bölü 12 eksi 4 bölü 12'den eksi 1 bölü 12 geldi. Demek ki delta sıfırdan küçük geldiği durumu da sağlayabiliyormuşum ben. İkinci öncülde bana ne demiş? İki farklı kök vardır demiş. Hayır, delta'nın sıfırdan küçük olduğu bir durum da geldi. Bu ifade kesinlikle doğru değil. Hemen üçüncü öncülde yorumlayalım. Gene delta'yı yazıyorum. B'nin karesi eksi 4AC. Şimdi bana şöyle bir ifade vermiş. A'nın karesi çarpı C'nin küpü sıfırdan büyük. Bir kere gençler A'nın ben sıfıra eşit olmadığını biliyorum. Soruda vermiş. Soruda vermese bile denklem ikinci dereceden olduğu için x karenin katsayısı sıfıra eşit olamaz. O zaman A'nın karesi kesinlikle pozitif mi geldi? Pozitif bir sayıyla ben pozitifi çarparsam pozitif olur. Hocam C'nin küpü pozitifse, herhangi bir sayının küpü pozitifse o sayıda mecburen pozitif olmak zorunda. Şimdi ben neyi buldum? C'nin pozitif olduğunu buldum. A hakkında bir yorumum yok. Bakın A'nın karesi zaten pozitif. A'nın negatif mi pozitif mi olduğunu bilmiyorum. B hakkında da herhangi bir yorumum var mı? Yok. Şimdi o zaman şöyle yapalım.
Acaba ben delta'yı burada ne yapabilirim? Pozitif yapabilir miyim? Sıfır yapabilir miyim? Negatif yapabilir miyim? Hangilerini yapabilirim? Bir kere sadece C'nin pozitif olduğunu biliyoruz ya gençler. O zaman delta'yı hesaplarken şurada hesaplayalım. B'nin karesi eksi 4AC idi. Bir kere B'nin karesi eksi C de pozitif olduğu için pozitifle negatifi çarparsam gene eksi gelecek. O zaman eksi 4A gibi hesap ya da 4AC'yi yazalım. Şimdi buradan hesaplamaya çalışacağım. B'nin karesi ne geldi? B'nin ne olduğunu bilmiyorum ama B'nin karesi kesinlikle sıfırdan büyük eşit. Sonra gençler C dediğimiz ifade pozitif. A'yı da bilmiyorum. Ben burada A'yı pozitif alayım. Hocam neden pozitif aldım? Burada demiş ki birbirine eşit iki reel kök vardır. Yani delta'nın sıfıra eşit olduğunu iddia etmiş. Ben de diyorum ki acaba delta'yı sıfırdan küçük yapabilir miyim? Eğer böyle yaparsam delta'nın sıfıra eşit olamayacağını kanıtladım. Üçüncü öncülü almayacağım. A'yı pozitif aldım. C'yi de pozitif aldım o yüzden. Pozitifle pozitifin çarpımı pozitif. Bir de pozitifle negatifi çarptığım anda ne geldi? Negatif geldi. Hop, burası negatif geldi. Sıfırda eşit ya da büyük bir sayı, bir de negatif bir sayıyı işleme sokarak negatif bir sayı bulabilirim. Hemen örnek verelim burada. Mesela B'ye olabildiğince düşük verelim. 1 verelim. A'nın ne olduğunu bilmiyorum ama pozitif kabul ettim. A'yı abartıyorum, 2 verdim. Mesela C'ye de 3 verdim gençler. Hemen delta'yı hesaplayalım. B'nin karesi eksi 4AC. B'nin karesi 1. Eksi 4 çarpı 2 çarpı 3'ten ne geldi? 1 eksi 4 kere 2 8 24. 1'den 24 çıkartırsam eksi 23. Bakın burada 3. öncülde delta'nın sıfırdan küçük olduğu bir durumu buldum. Bunun tam tersini kanıtladığım için demek ki 3. de kesinlikle doğru değilmiş. Yalnız ne doğruymuş? Yalnız birinci soru doğruymuş. Biraz uzun oldu ama ve delta ile kök arasındaki ilişkiyi sağlayan güzel bir soru oldu. Şimdi geçelim yan tarafa. Şurayı silelim gençler.